Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Açelya'nın doğum gününü kutlayacağız. Açelya benim sevgilim. Onun dükkanına gideceğiz. Pastamızı aldık. Gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Dükkanın önündeyiz. Sürpriz yapacağız. Hadi gidelim.
Açelya Burak çağır. Aç.
Açelya! Açelya!
Aa, Burak yakalandı.
Aşkım. Burak. Bu ne? Oğlum ya gel. Gel. Allah iyiliğini. Oh. Oh. Oh.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Oh Allah Allah Allah. Aa, yedi yedi yedi. Hı. Burak tırnağı köpüreceksin hayatım, tırnak.
Sende Gmail de inik değil. Onu da indiriyorum.
Tamam abi.
Hı hı. Oldu.
Açelya'cığım doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Gel bakalım.
Dilek dile Burak. Burak Açelya üfleyecekti.
Hayır. Ha ben ha sen söyle ona. Ha ben ha o.
Ya, ya fark etmiyor.
Fark etmiyor da.
Sen üfleme, Açelya üfleyecek.
Açelya sen öte.
Hadi bir, iki, üç.
Üç.
Hadi alkışla kendini.
Ansızın geliyor. <laughs> Bırak. Ay Burak yaladın ya.
<laughs> Lokum lokum yapalım.
Evet şu anda buçukladın yani.
Mucuklu.
Allah güzel çocukum. Hayatım. Burak ısırıyorsun. Burak Allah canını almasın.
Fotoğraflar görünebiliyor bu arada.
Sakın sakın.
Ben tıklayınca görebilirim hemen. Aman üstümde. Sen aşkım.
Açelya abla.
Abla ne lan? Hayatım mıyım, sevgilim miyim, ablam mıyım?
Tamam.
Nereye Burak?
Bakkala.
Ben de gelebilir miyim?
Gelme. Hayır. Bizim işimiz var.
Baş başa kalalım ya.
Ne işiniz var lan? Ne işiniz var?
Baş başa.
Baş başa kalalım.
<laughs> Bırak.
Ananı sokayım.
Haha, market kapalı.
Seri üzgün. Ne yapacağız?
Market, market kapalı Burak.
Gidelim. Gidelim.
Nereye?
Gidemezsiniz.
Gideriz.
Ne yapacağız? Yıkalım mı?
Yıkalım.
İyi o zaman biz yıkmaya gidiyoruz. Gel. Ben ve beni her daim destekleyen sevgilim.
Ya bizim.
Gel buraya. Aşkım bu seferlik böyle olsun. Sen yarın, gerçi yarın yoksunuz. Bakarız yine, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sana pasta keseyim ben, tamam mı sevdiceğim? Şimdi aşkım sen filtre kahve içer misin? Dolma.
Arabamı versene.
Çocuğum evlenecek yaşa geldi. Biz evleniyoruz diyoruz. <laughs> Arabamı versene de evlenince biz arabayla oynayacağız.
Sana da böyle kırmızı alayım mı?
Al aşkım. Bir renk isterim.
Ya da olsun.
Ay kırmızı olsun.
Villa alacağım, araba alacağım, fiyatlar alacağım, atlar alacağım. Sen iste bir tanem.
Ah hayatımın anlamı.
En de, en çok seni alacağım.
Hemen varıyorum sana. Ben huzur istiyorum sevgilim. Sadece huzur istiyorum.
Orada var.
Tamam. Para falan hiçbir şey istemiyorum.
Ayıp ettin güzelim.
Beni üzme de.
Meral Hoca üzmüştüm.
Allah'ım. Allah'ım.
Oyuna.
Sağlıklı yaşayalım. Bir şey söyleyeyim mi?
Beraber.
Bunlar çok... <laughs> Niye sessiz konuştuysan?
Bunlar çok güzelmiş.
Evet, çileklisi.
Aşırı güzel. <laughs> Reklam yok.
Utandım ya. Bu da üşüdü.
Burak sen ne yapıyorsun?
Ya bensiz pasta mı yiyorsun sen? Hani bana?
Yo.
Neden, nasıl yani? Aynı evi paylaşacağız.
Ya. Yaladım sadece lan.
Bana?
Bütün biyolojik kalıntılarını bıraktın yani pastanın üstüne.
Bana?
Yaladım ben sadece.
Ben de.
Gel ye de Burak.
Geldi.
Gel gel.
Konuşuyor.
Bu kadar. Evet.
Oha.
<laughs> Burak ne yapıyorsun?
Ben burada yazıyorum.
Burak çok da yalama aşkım be, boş ver. Gel hayatımın anlamı, sen yalama. Tabak yalanır mı ya? Kahven geliyor şimdi Burak.
Açılak iyi.
Dur Burak. Allah'ım ya. Yam yam mısın oğlum? Yapraklar ne yedin?
Çıkart bari oğlum o yaprağını. Hı, at.
Ha, at oraya.
Hadi geliyor musun?
İyi iyi. İçerisi güzel zaten. Burak. Açelya'ya bıraksana. Rezil ettin beni hayvan. Yaprağını çıkar. Ayı.
Geliyor kahvem paşam.
Herkese bilirim.
Sen benimkini de yaş.
Burak.
Sana ne?
Şunu şuraya koyup pastayı dilimlemem lazım.
Ben kendimi de yiyebilirim.
Buyurunuz Burak Bey. Hazır kahveniz paşam.
Tamam.
Al paşam.
İçeriz.
İçeriz. Tamam pekala.
Bu kimin?
Senin öküz.
Hayır, bu senin.
Tamam, sana yeni dilimliyorum.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, getir.
Ay, of of.
Koy kenara. Bu da açacağım.
Ay.
Al. Al aşkım.
Ucundan alacağım. Bu ne lan?
Ne bileyim. Geçen sefer kocaman kocaman alıyorduk ya, kalıyordu dedim, bu sefer küçük alacağım.
Hayır. Niye bana kocamanını verdin?
Sen doğum günü soruyorsun diye.
Hayır, kilo aldım.
Şu an o kadar güzel çıkıyorsunuz ki.
Göbeğimi de çekiyor musun?
Çek bebeksi tenini çek.
Oradan çek, buradan çek.
Hadi sohbet et Burak biraz Açelya'yla.
Hani bana? Hani bana Burak? Birazcık da romantik olman gerekiyor ya.
Hala bekledim.
Süzgeci
Şirketi kurtarmaya çalışıyorum. Hayatımız batmasın diye çırpınıyorum. Sen benim yanımda olacağını arkamdan bıçaklıyorsun beni.
Eğer e, amacın bu
Ver aşkım buraya.
başka yollara başvururdun zaten Ferit. Ama senin amacın farklı. Herkesi
Nefes al nefes.
Nefessiz yiyor.
Aa.
Biz sana hiç pasta yedirmiyor muyuz çocuğum?
Sen Halis Ağa'nın yerine geçmek istiyorsun. Ağalık fikri hoşuna gidiyor çünkü.
Haklısın sen. Vallahi bak kafamda kurmaya bayılıyorum.
Önce benimle bir düzgün konuşmayı öğren.
Ya Allah Ferit. Oğlum iyi misin? İyi misin? İyiyim baba. İyi misin?
İnsan sevgilisini bekler yemek için Burak.
Değil mi ya hakikaten?
Benim biraz Seyran'la konuşmam lazım.
Ay kilo almışım.
Biz çıkalım. Hadi o zaman.
Allah.
Burak sevgilin kilo almış.
Burak kilo almışım hayatım. Gelinlik olmayacak bana.
Abla ya bana çok gelmiş bu.
Ver bana.
Falan yok. Başka aklımda var bir şeyler.
Neymiş o bir şeyler?
Şöyle İşte.
Anlatsam anlayacaksın sen.
Ferit.
<laughs> Yani.
Bak bir daha. Sakın benden habersiz dedeme bir şey anlatma. Tamam mı?
Afiyet olsun paşam.
Kasım patı.
Kasım paten nerede?
Öyle bir sıcak varmış.
Hı? Evet ben çok severim.
Yalıya da asla dokunmayacaksın.
Neden öyle var?
Dokunmayacağım yalıya.
En sevdiğim çiçek. Papatya.
Konuşmayacağım. Okey.
Dün de okuldan
İnşallah çeşmeden almadın suya.
Hayır suyu almadım. Şey,
Tamam.
İyi mi? Oha. İyi misin?
Hayır. Merak etme.
Ay keşke biz de sizinle gelseydik çocuklar. Evet zaten şimdi Seyran'la içeride konuşuyorlar. Bizi de İyi.
Tamam Burak Bey.
Ya ben bir bakayım.
Ne arıyorsun aşkım? Acı mı?
Hep
Attım iki tane şeker de.
Ama peçete koyma.
Fazla değil.
Diyorum ki oğlum hasta diye iyice yerleşti.
Hadi bismillah.
Bismillah. Arkada da Seyro.
Hadi film izleyelim.
Hadi izleyelim hayatım.
Yalan. Oğlunu bahane edip edip gelmiyor musun buraya?
Betül. Haddini aşma.
İzlesene abla.
Ben izlemek istemiyorum.
Ben dünden hazır yalnız.
<laughs> Aynen.
Ha. Aa.
Hayatım korkutuyorsun beni ama yine de sen bilirsin.
<laughs> Korkutuyormuşum bunu.
Açelya senin aldığın pastayı yemiyor Burak.
Onda çok umurunda.
<laughs>
<laughs>
Kime diyorum?
Hı.
Her akşam her sabah burada değil mi eski karı?
İstediği zaman buraya gelir.
Tırnaklarını keselim.
Haydi.
Tamam mı? Birazdan keselim mi tırnaklarını? Tamam. Sana göre küçük tırnak makası da var. Törpüleriz de kenardan, olur mu?
Torpilirse
Tamam aşkım.
Ben manikür de isterim.
manikür şey,
Ne?
Manikür için küçülmem lazım de.
manikür şey, böyle inşaatlarda çalışıyor ya.
Hı.
Ee?
Neydi onun adı?
Monito, monito.
Monitör.
Ne?
Monito başka bir şey.
Ne, ne lan? Bu ne? A- araç mı? Ne araç?
Ne? Ne?
Monitör ne demek?
Monito iş makinesi.
Ne?
İş makinesi.
İş makinesiyle ben bir ara yapmıştım.
Monitör.
Monito, monito.
Ha dedim, monitör iş makinesi mi?
<laughs>
Hı, ne alaka?
Olmaz olmaz. Olmaz da.
Ben bunu bitiriyorum arkadaşlar.
Bitir arkadaşım.
Afiyet olsun arkadaş.
Hemen gidip yani gerçekten geri gidip.
Abla oluyor arkadaşım.
Geldikten sonra lollipop yiyeceğiz.
<laughs>
Yeriz bir tane birazdan.
Bu çok güzelmiş Burak Açelya'ya götürüyor.
Onu koyma.
Koyacağım.
Ay be. Çocuk gibi.
Çok güzel. Her şeyi full H D koyacağım arkadaşlar. Bakın Açelya bu. Atölye diye geçiyor.
Hazırlansaydım bak.
<laughs>
İşlem sonrası.
Protez mi vardı?
Kalıcı oje var.
Hmm. Ben dedim protez uzun sürer kesin yakalarız. İyi ki abinin işi varmış ha, yoksa bir yarım saat daha geç.
Yok yok. Yoksa ben çıkacaktım, evet.
Evet.
Şey yaptık ya, erken bitti. Kırmızı yaptık zaten.
Sırf Hı? Kırmızı.
Kırmızı direkt göz kırmızı yaptığımız için.
Hmm. Yılbaşı.
Evet.
Doydun mu?
Yaşasın.
Ben bitirdim.
Yiyecek misin aşkım?
Yok.
Tamam.
Bir tane lollipop var bakayım.
Kolalı mı istiyorsun, vişneli mi?
Kola.
Bu mu kolalı?
Hı hı.
Hayır o.
Bu mu?
Hay vişneli aşkım.
Evet.
Bu vişneliymiş.
Olur.
Tamam abi.
Olur olur, yeriz. Açayım mı?
Ben açmasını bilirim.
Aç hayatım.
Şu ağzının kenarını sil de. Yalasa köpekler doyacak. Gel buraya.
Yapsam bırak.
Aşkın sildi.
Tamam ver. Gel anne.
Anne oldu şimdi.
<laughs>
<laughs>
Hayatım.
Hayatım, özür dilerim, böyle ben de öğretmenliğin verdiği şeyle şey oldu.
Emekçisinin emekçisini almamak gerek.
Ne?
Ha? Error verdi şu an. <laughs> Yandı.
Açılmıyor.
Uyduruktan teyyare.
Açayım hayatım dedim, açtırmadın. Açarım ben yaptım. Ne oldu?
Bir artistlik yapayım dedi, olmadı.
Ne oldu? <laughs> Gülme tamam. Gülme. Ben de aç.
Şekersiz.
Şeker attık oğlum. Ben de attım. Ablam da attı.
Ya şekersiz diyorum size.
Ya şeker attık diyoruz biz de sana.
Al bir tane.
Hı, açamadım.
Dene.
Şerbet gibi. Şaka şaka biraz acı. Lollipop yiyeceksin ya şimdi.
Ben onu alayım.
Burak.
Bırak.
<laughs> Onu seçtin.
Yok ya.
Yemeyecektin zaten.
Al sen onu ye.
<laughs> Artıkları sen yiyeceksin.
Çilekli mi güzeldi, kolalı mı?
Çilekli.
Bu mu yani?
Hayır, o vişneli. Çilekli kalmamış.
E ne için? Ya.
İki kola bir vişne kalmış.
Ben de aldım ama benimki Lupo mu ne?
Bir şey söyleyeyim mi?
Aa!
Bu yansımasın da o lupalı bir şey yok da bu bu küçücük şeye ben kaç para verdim paketine?
Kaç?
Ne kadardı ya? seksen miydi? Kaçtı? Dedim ki ne lan bu lollipop altılı mı satılıyordu? Şey yanlış olmasın.
Çok kötü kokuyor ama.
Ama tadı çok güzel, böyle yoğun geliyor.
Ama tam plastik kokuyor. Kokla bak.
Ne plastiği lan? Çok güzel kokuyor.
Oğlum kauçuk kokuyor lan.
Vişne gibi böyle güzel kokuyor. Aşkım sen ne yapıyorsun? Girmiyorsun oraya, sığmıyorsun.
<laughs> Konuşuyor lan.
<laughs> Sığmıyorsun. İlla sokmaya çalıştı kendini oraya.
Açelya al sen de bunu ye.
Ben doydum.
Yiyeceksin öyle baba.
Vişneli çok kötü.
Kolalıyı ye.
Ben kendi aldıklarımı yiyeceğim.
Ah.
Tamam.
Dur bırak, dur yemeden koklayayım.
Gelmedi kokusu. Yalasın bile. <laughs> Öyle gel.
Bak bundan gelmiyor.
Bu herif bunca zaman yalının
Böyle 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 böyle.
Tamam ben anlatayım.
O sonra böceği.
Sadık parayı alabilmek için yalıyı
<laughs> Kuru yabani.
Ya ne söylüyorsun?
Kuru yabani.
Vazgeçtim. Ben Türkçe konuşmuyor muyum Seyran? Ha? Tamam evet bir an böyle Sonra vazgeçtim ama bitti gitti ya.
Kuru yabani.
Şu konuyu da bir açma Seyran.
Zaten ablam da böyle bir şey müsaade etmez.
Düğün.
Nasıl kilo aldın?
Oysa.
Uçuyor bunlar ya. Elin yapışık yapışık ya. Tutamıyorum bile ya. Ver şunu.
Dingilo.
Bu ne ya? Oğlum versene parmağını.
Yani
Parmağını da tutamıyorum. Sevgilim.
Çok yorgunum vallahi.
Ne yaptın lan?
Okulda ba baba bağları öğrendim.
Hı? Neyleri öğrendin?
Bağları.
Bağları. O ne? Düz tut bakalım.
Ba harfi. B ve A.
He, B harfi. B, B. Ba diye mi öğretiyorlar?
Yanına A harfini de koyuyorlar ya. Ba.
He, tamam. Ba.
Sağ. Sağ koyuyorlar yanına.
Basa.
Basa. Basarak.
Barsalak ne lan?
Basa.
Bağırsak.
Basık demedim mi?
Ne o?
Basara dedim, basara.
Basara. Tamam.
Basara öğrenmişim.
Tamam, harika.
Töpüle ya şunları.
Törpülüyorum ya. Ağzıma.
Gülmekten altı alacağım ya.
He?
Dün öğretmenim yok. Yok.
Öğretmenine nasıl geçiş yaptın ya? Atölyeye döndü.
Bu sefer öğretmenim gidecek ha.
Nereye?
Gidiyorlar.
Nereye gidiyor?
Evlerine.
Allah Allah.
Tırnak geliyor yapıyor.
Ki hayatım bunda. Ki aşkım. Bırak!
Koca elimizi çıkmıyor.
Gerçekten çıkmıyor çocuğum ya.
Koca burunlu.
Benim burnum küçük, sen kendi burnuna bak.
Koca burunlu sen.
Kapatırım, böyle kalırsın.
Sarı kamçı.
Burundan kapanmıyor ki.
<laughs> Aşkım.
Sarı kam. Sarı kamçı.
Bunu buradan yapalım ki ağzına girmesin.
Arkadaşlar dükkanı kapattık. Dükkanı kapattık. Açelye'yle eve gidiyoruz. Açelye hadi.
Geliyorum hayatım.
Kafanı kararım.